Dokunma bana.
Zeynep ne oluyor?
Adımı bile anma. Değil seni görmek. Varlığını bile hatırlamak istemiyorum artık ben.
Zeynep bak sonradan pişman olacağın şeyler söyleme.
Ben pişman olacağım kadar oldum zaten.
Sevdiğinin seni dinlememesi nasıl acı verir biliyorum Zeynep. Ama ben iyi veya kötü seni dinleyeceğim. Dinleyeceğim. Yunus dayı, ben artık müsaadeni isteyeyim. Her şey için çok sağ ol. Bir baba gibi yoluma ışık tuttun. Özellikle de konuşmak iyi geldi.
Bu nasıl laf evlat? Ne zaman istersen bu fukaranın kapısı sana her zaman açık. Dert lafla dağılır derler Halil. Gerektiğince savururuz.
Eyvallah. Senin de bir şeye ihtiyacın olur. Başın sıkışır. Benim evlat bil.
Eyvallah evlat.
Halil. Neredesin? Her yerde seni aradım, bulamadım.
Çiftliğe geliyorum şimdi. Konuşacağız.
Sonunda. Çok şükür konuşabileceğiz. Yoksa benden ayrılmayı düşünmüyorsun değil mi Halil? Yok, yok olmasın bu. Ne olursa olsun kurtulamaz bu sefer elimden. Gerekirse bağırırım, çağırırım, yalvarırım, anlatırım yine de her şeyi. Koruyacağım evliliğimizi. Onsuz olamam ben.
Bakma bana öyle. Ben ne yaptıysam sizin için, evliliğiniz için yaptım Zeynep. Halil geldiğinde konuşacağım onunla.
Anne mesele sadece evliliğimiz mi sence? Evliliğimizi kurtarayım derken Halil'i fersah fersah uzaklaştırdın benden, farkında değil misin sen? Ben yaptıklarından sonra ne derim, nasıl açıklarım bu olanları, nasıl bakarım gözlerine, düşündün mü hiç? Halil'in de Gülhan ablanın da canını fena yaktın sen. Ortaya uydurma bir vasiyet hikayesi attın, duygularıyla oynadın ikisinin de. Ama neyse. Halil yolda. Geliyor çiftliğe. Her şey çıkacak ortaya zaten.
Gidip her şeyi itiraf ederim. Halil Zeynep'in suçsuz olduğunu öğrenir. Kızım da beni affeder. Çok üzgünüm ben Zeynep. Yol açtığın acıların farkındayım. Geri alamam belki ama telafi etmek için elimden geleni yapacağım kızım.
Nerede kaldı bu Halil ya? Meraktan çatlayacağım.
Al benden de o kadar. Ne yapsak? Çıkıp arasak mı acaba? Ha?
Sakin ol karıcığım. Biraz daha bekleyelim. Eğer gelmezse ben çıkar bakarım.
Hepinize söylemem gereken bazı şeyler var. Aslında Halil'in de burada olmasını istiyordum ama yoldaymış zaten. Geliyormuş.
Ne anlatacağım belli Tülay Hanım. Ana kız, kirli oyunlarınızla Halil'i kandırdınız. Yeğenimi en zayıf noktasından, babasından vurdunuz. Ama ne oldu? Zorla güzellik olmuyor değil mi? Boşanmalarına engel olamadı. Bunları mı anlatacaksın bize pişkin pişkin?
Ne demek oluyor bütün bunlar?
Yok artık.
Çok ilginç gerçekten.
Kızımı karıştırma Songül Hanım. Onun bu meselede hiçbir dahli yok. Ne olduysa ben planladım, tek başıma uyguladım. Zeynep'in haberi bile olmadı.
Kızını koruyorsun kesin. Ama öyle değilse bittim ben.
Siz hakikaten ana kız oyunlara doymuyorsunuz, ben anladım. Ne o? Yeni yalanınız da bu mu? Vasiyetten sonra şimdi de bununla mı kandıracaksınız Halil'i?
Songül teyze, sakin ol.
İster inan, ister inanma Songül Hanım, gerçekler bunlar. Tıpkı senin kızımla Halil'i ayırmak için onları tehdit etmen kadar gerçek. Üstelik ben onları bir arada tutmaya çalışıyorum. Ya sen? Ayırmaya çalışıyorsun hem de acımasızca. Aramızdaki fark bu.
Madem Halil birazdan geliyor, bunların hesabını sorar sizden. Ama sana bir tavsiyede bulunayım. Bence bunları Halil'e anlatma. Tahammülü yok çünkü. Bıktı sizin kirli oyunlarınızdan. Seni de, kızlarını da kapının önüne koyacak. Görürsün.
Kirli işlerin piri sensin Songül Hanım. Ben değilim.
Yeter!
Selma'ya ve bebeğimize yetebilmenin bir yolunu bulmadan haram bana uyku. Nasıl yapacağım ben bunu?
Canını sıkma dedim ya, kurban oldu. Bebek kısmetiyle geleyim maşallah.
Anne dur, bir sakin ol. Ne oldu? Bu neyin heyecanı?
Muhtarı aradım, muhtarı. Benim numaram değişti ya. Ara tara bulamamış bizi. Öz halam vardı ya hani, varlıklı olan. Hakkın rahmetine kavuşmuş.
Ya öyle mi? Allah rahmet eylesin. Babam anlatırdı. Çok inatçıymış rahmetli. Dedim dedikmiş. Bir kere tartışmışlar. Daha da barışmamışlar.
He he. Baban insan insana her zaman gerek dediydi de dinletemediydi rahmetliye. İşte o halan deve yüküyle miras bırakmış sana.
Ne? Ne diyorsun anne? Sen ciddi misin?
Rahmetlinin çocuğu da yok. Göm göz zengin olacaksın kınalı kaşığı.
Eğer bu doğruysa Selma'ya da bebeğimize de yetebilirim artık.
Durun artık ikiniz de. Halil birazdan gelecek. Geldiğinde oturup konuşuruz. Onun en doğru ve en adil karar vereceğinden şüphem yok benim.
Benim de şüphem yok.
Ne oluyor? Niye herkes toplandı burada?
Şova bak sen. Birazdan Halil gelir, cezalarını kesip kurtulur bunlardan.
Halil Bey. Halil Bey haberlere çıkmış.
Ne? Ne olmuş Cemil, anlatsana.
Ünlü iş adamı Halil Fırat'ın kısa bir süre önce elin bir kaza geçirdiğinin haberini aldık sayın seyirciler. Kullandığı arabayla seyahat halindeyken Yeşilpınar civarında uçurumdan denize yuvarlandığını üzülerek bildirmekteyiz.
Hayır, Halil değildir bu. Halil değildir. Halil. Hayır. Halil, hayır. Halil, hayır, hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.